İzmir'de ilk düdük çaldı ve maça konuk takım Şanlıurfaspor başladı. Hemen belirtelim, Caner Ağaca ve Adnan cezalı oldukları için bugünkü takımda yer alamıyorlar. Vuruş top yandan dışarıya gidiyor. 20. dakika. Tunç hareketli, Tistel ceza alanında vurdu, kaleci de kaldı. Necati Yılmaz'a kaldı, etkili, dengeli vuramadı Tistel. İlkcan iki stoper ileriye çıktı. 2-4-5 Şanlıurfasporlu oyuncu ceza alanında, işaret geldi. Orta bir an tereddüt etti kaleci. Kafa vuruşu, top üstten out'a gitti. Dakika 43, Karşıyaka 0, Şanlıurfaspor 0. İşaret geldi. Fatih arka direğe doğru. Atacan çıktı, elinden kaçırdı. Boşta kalan top, savunma ve bir köşe vuruşu daha. Karşıyaka akını, hatalı pas, uzaktan vuruş, yandan dışarıya giden top sonuç getirmedi. Geri oynadı İzzet. Ve maçı yöneten Hüseyin Göçek ilk yarıyı bitiren düdüğünü çaldı. İzmir'de ilk yarı sonucu Karşıyaka 0, Şanlıurfaspor 0. Gökhan Kaba, Gökhan Kaba sol tarafa. Tistel hareketlendi. Açılar vurdu yandan dışarıya. Mustafa işaret geldi. Orta. Banhane ve top ağlara gitti. Karşıyaka 78. dakikada Barhane'nin attığı golle 1-0 öne geçti. Dakika 78.
Karşıyaka'nın golü 18 numaralı formasıyla Manuel Banahene.
Gol Barhane. Karşıyaka 1, Şanlıurfaspor 0. İşte tekrar izliyoruz. Orta. Banhane net bir kafa vuruşu. Karşıyaka 1-0 öne geçti. Şimdi Şanlıurfa yer alanında hiçbir kimse yok. Orta ön direğe doğru, ön tarafa doğru geldi. Kafalardan sekti. Yükseklik kazanan top. Eğer Mustafa topu kaleye yönlendirirse kale bomboş. Şimdi geriye Sanko dönüyor. Mustafa, Atacan araya girdi. Mustafa, oyun devam ediyor. Atak sol kanattan sürecek. Özgür ama topun olmadığı anda iki Karşıyakalı, iki Şanlıurfalı oyuncu birbirlerine sitemkar davrandılar diyelim en hafif ifadeyle. Hakemin uyarısı, kaybolan sürede 4. dakika içindeyiz. Muharrem sarı kart görecek. Muharrem'in sarı kartı var daha önceden. Aynı anda Samet de sarı kart gördü ve Muharrem kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Mustafa ve maçı yöneten Hüseyin Göçek maçı bitiren düdüğünü çaldı. Karşıyaka İzmir'de Şanlıurfaspor'u 1-0 mağlup etti.